Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü maç sonrası yayınımıza da başlıyoruz. Sevgili Mehmet Yılmaz Hocam'la Samsunspor Altınordu karşılaşmasını değerlendireceğiz. Hocam yayınımıza hoş geldin. Hemen sorayım, talihsiz bir maç oynadık herhalde. Çok şanssız bir beraberlikti. Nasıl yorumluyorsun? Hemen yorumlarını alayım.
Ya zaten suratlarımız düşmüş durumda belli. Ee, yani beraberlik bizim için iyi bir sonuç değil. Ee, üstelik iyi oynadığımız bir maçta yani kazanmamız gerekiyordu. Bence galibiyeti hak ettik ama kazanamadık. Ee, dolayısıyla kötü bir sonuç yani bir birlik beraberlik iyi bir sonuç değil.
Herhalde yine e, forvetteki gol noktalarındaki üretkenlik problemimiz e, ortada. Çok sayıda gol kaçırdık. Özellikle ilk yarıda inanılmaz goller kaçtı.
Evet.
E, direklerden döndü toplar. E, hani nadirden nadir nadiren gol atan bir oyuncu ama yine e, o nadir gününe denk gelemedik. E, golü ondan bekledik. Bir türlü gelmedi. E, Burak Çalık'ın golü dışında e, kaçan çok sayıda e, pozisyon. Hatta Gyasi bile güzel oynadı bugün. Ha? Fena değildi. Ben e... <laughs>
Ya şimdi tamamen şanssızlık diyemeyiz. Şanssızlık da denilebilir. Bizim üç tane topumuz direkten döndü. Buna karşılık adamların tek vuruşu direğe vurup içeri girdi. Yani ama bunu şansla, şanssızlıkla açıklamak doğru değil. Yani bu beceri işi. Gol, gol yapabilmek gerekiyor. Ee, yine de üzüntü verici. Yani e, senin üç topun dönerken ve bir de şunu söyleyeyim, yani televizyondan gördüğümüz kadarıyla attığımız ikinci devre attığımız golde offside yoktu. Nadir'in ayakları daha gerideydi diğer oyuncu.
evet evet offside değildi, evet.
Yoktu. Yani şimdi bir taraftar olarak bu maç sonrasında nasıl konuşmak gerektiğini açıkçası çok kestiremiyorum. Teknik ekibin içinde olsam işte şanssızlık, hak ettik falan gibi cümleler kurulabilir. Bunlar kabul de edilebilir. Ama gel gör ki e, duygular kabul etmiyor. Yani bir bir hoş bir e, durum değil yani e, bir puan. Çünkü bu maçtan bizim üç puanla ayrılmamız lazımdı. E, İyi de oynadık aslında. İyi oynadık özellikle ilk devre. Yani ikinci devre de öyle. Altınordu mesela, yani bir Altınordu efsanesi var Türkiye'de. Altyapı şu bu falan. Ya bilmiyorum, yenmemiz lazımdı yani bizim bu Altınordu'yu.
Bu takımı yenmemiz lazımdı. Yani çok da iyi bir rakip değildi karşımızdaki. Ee, çok pozisyon kaçırdık. Yani gerçekten üzülmemek mümkün değil. O topların bir tanesi girse ilk devre e, bir anda maçın şekli değişecekti. E, çok farklı bir e, skor ortaya çıkabilirdi ama olmadı. E, şimdi şey diyeceğim, e, yan, yanlış e, izlemediysem üç oyuncu değil mi değiştirdik biz? beş oyuncu değişikliği hakkımızı kullanmadık.
Evet, evet.
Bir diğer problem de bu aslında galiba. Yani yedekten gelecek olan e, herhangi bir oyuncunun katkı verebileceğine dair bir şeye inansa hoca de, yapardı o değişiklikleri. Demek ki hoca da hoca da baktı, kimi alayım dedi, Puluma'yı mı alayım, Ahmet Han'ı mı alayım dedi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunların hiçbirisiyle bu skor değişmez diye düşündü herhalde.
Evet, katılıyorum.
Sağdakiler daha daha iyiydi dedi. Gökhan Alsan fena değildi bugün.
Ya Gökhan iyi bir oyuncu zaten. Sakatlık sonrası e, sıkıntıları var. E, fizik anlamında. E, Gökhan iyi bir oyuncu. Gökhan kadroya on bire yazılacak bir oyuncu normalde de.
Evet, evet.
Yani gerçekten e, bir de bizim bildiğimiz duygular bunlar maalesef. Yani yıllardır böyle hayal kırıklıkları yaşıyoruz.
Evet. Evet, çok çok buruk bir yayın yapıyoruz bu nedenle.
E, üç, üç, tabii üç puan mutlaka üç puan yazılmış bir maçtı. Şimdi önümüzdeki deplasmana bir yazılmışsa onu üçe çevirmek zorunda takım.
Evet.
Yani şöyle kötü, kötü oynarken bir puanı alsak eyvallah deriz ama ya iyi oynuyorsun yine olmuyor. Bu da aslında biraz ümit kıran bir şey. Yani ya niye olmuyor acaba? Yani neden olmuyor? Şimdi e, bu kadar zor olmamalı golleri atmak. Bir de şöyle bir şey var abi. Biz e, geçen sene özellikle gol yememeye alıştık. Evet, ligin seviyesi düşüktü. Biz çok üst düzey bir takımdık orada falan. Ama gol yemiyorduk yani. E şimdi maalesef çok kolay gol yiyoruz. Yani yediğimiz gol kolay bir gol. Göstere göstere adam geliyor. İki, iki kere topu e, dürtüyor. Kafasını kaldırıyor, orta yapıyor. Pozisyon yerleşmesi gereken oyuncular yine oradaki tek adama vurduruyorlar. E, bunun dışında tabii yani e,
Yani rahatsız etmediler oyuncu, bizim defans oyuncularımız rahatsız etmedi. Bizim hiçbir pozisyonumuzda öyle rahat kafa vuramadık biz. Adamlar bir kere geldiler, rahat kafa vurdular.
evet, evet. E, bir de yani gol becerisi farklı bir şey. Ve geçen programlarımızda da konuştuk. Mesela Veli Çetin yani Menemen'de oynarken on tane falan gol atmış. Biz izlemedik tabii maçlarını ama görüyoruz yani istatistiklerini. Acaba yanlış mı yazdılar diyorum yani. Girdi de on mu yazdılar yanlışlıkla? Yani bir gol at kardeşim yani. Çünkü biz geçmişte gol atan stoperlerimiz olmuştu. Yok yani duran toplardan bahsediyorum. Atan oyundan değil tabii de. Ee, yani üzülüyorum, bu kadar kolay gol yememesi lazım bu takımın. Ee, çünkü
Peki şimdi milli araya milli araya giriyoruz. E, milli aradan sonra umuyorum ki Tomane ve şey gelecek. Boli gelecek. E, yani Tomane'nin gelişi inşallah e, üretkenlik problemimizi nispeten azaltır diye ümidim var ama bilmiyorum.
evet. İnşallah. İnşallah yani e, hatta Yalçın da gelecek bence. Artık düzelir yani o savrukluğun üstünden atar diye düşünüyorum. Ama işte oynamayan değerlidir demiştik ya geçen programda. İşte gelecek şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak. E, olmuyor. Ya bir de bugünkü maçta mesela adamların e, stoperleri özellikle bir tanesi çok uzun. Yani yan toplara vurdurmuyorlar, e, rahat bırakmıyorlar. Başka varyasyonlar deneyebilirdik.
Sinan, Sinan bir doksan yedi.
Şut deneyebilirdik. E, çok bunları zorlamadık. Ya üzüntü verici abi. Yani hücum etkinliğimiz de vardı aslında. Bu kadar. Şimdi maç özetini izleyen birisi bu maçın bir bir bittiğine inanamaz. Yok der yani. Golleri çıkaralım, maç özetini izlettirelim. Soralım kaç kaç bitti bu maç diye.
Ben Yüksel, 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 Baş, Yüksel Başkan'ın yerinde olsam bu transferler meselesinde de herhalde bir şapkamı alır öne, önüme koyarım.
İnanmaz yani. Ha, futbol tabii ki. Futbolda
Çünkü takıma katkı veren oyuncuların tamamı geçen senenin zaten çekirdek kadrosunda oynayan oyuncular.
Katkı e, beklediğimiz oyunculardan ya bal yapmayan arı gibiler. Saviçeviç öyle, Gyasi öyle, işte e, Nadir öyle. Tamam koşuyorlar, moşuyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama bal yapmayan arı yani hepsi. Bir türlü bir bal yaptıklarını göremedik.
Evet, yani burada iki türlü düşünmek lazım. Bir, Allah'tan geçen seneki kadroyu bozmamışlar. Yani bu önemli bir avantaj.
Evet. Doğru bir kararmış.
Evet, yani bu iyi bir şey. İkincisi, Süper Lig'de oynadığımızda düştüğümüz son sezon da böyleydi abi. Yani bir sürü transfer yapılmıştı ama baktığımızda takımın en iyileri yine bir önceki alt ligden gelen Adem Alkaşi, Kemal Tokak, Murat Yıldırım bunlardı. Bu duruma da düşmemek lazım. Ee, yani ümit ediyorum ki doğru hamleler yapacaklardır transfer açısından. on sekize bile almıyor mesela Pluma'yı. Demek ki yani hiç inanmıyor, güvenmiyor. Görüyor bir de onu yani oyuncuyu.
Evet.
Antrenmanlarda da görüyor. E dediğim gibi Ahmet Han'ı normalde bir bire e, bir bir giden bir oyunda son beş dakikada forvet oyuncunu atarsın oyuna.
Evet.
Bir şey yapabilir diye.
İna, inansa yapardı.
Demek ki o inancını inanmıyor, inanmıyor tabii.
Yani inanmadı demek ki.
Tabii. Tabii.
Yani,
Ya şimdi e, tabii biz çok e, hemen maçın bitiminde bu programı yapıyoruz. E, duygusal bir yoğunluk içerisinde bir hayal kırıklığı, üzgünüz her şeyden önce.
evet, evet.
E, dolayısıyla e, yani ertesi gün olduğunda biraz daha sakin düşünülebilir. Panik yapacak bir durum yok tabii ki, yoluna devam ediyor takım.
Yok yok. Kötü oynamadık. Kötü oynasak panik yapalım. Kötü oynamadık.
Planı tabii planın dışına çıkıyor. Tabii kötü oynamadık. Ama işte onu diyorum yani ya iyi oynadık tamam ama iyi oynarken kazanmak lazım.
Ya bir de
Asıl kötü oynarken kazandığımızda mutlu olabilmeliyiz. Yani iyi oynadık ya kazanmamız lazım bu maçı. Niçin kazanamıyoruz? Yani e, biraz bunun üzerine kafa yormak gerekiyor diye düşünüyorum.
şimdi bir de tabii enteresan olaylar oluyor. İşte Altay'ı gördük e, şeyden e, koronadan sonra e, dönüşte yenilerek döndü.
Covid dönüşü.
E, Zor tabii bu işler. Biz bu süreci biraz az hasarlı atlattık Allah'tan. Adana Demirspor yirmi dört tane birden oyuncu dediler şey Covid'li. Tam da İstanbul maçına çıkacakken. Enteresandır. Tuzla'nın da puan kaybettiği Ümraniye karşı da bir haftaydı. Eğer bugün biz kazanmış olsaydık puan tablosuna bakın. Maç eksiği olan şey Ümraniye ile şey Ümraniye diyorum Tuzla'yla tamam bir maçı eksik ama onlar da Altay'la oynayacaklar neticede. Kafa kafaya gelmiş olacaktık ve milli araya moralli girecektik. Bu nasip olmadı. İnşallah dönüşte Giresun maçı var. İnşallah Giresun maçından
Ya tabii ki bitmiş bir şey yok. Uzun sürece çok şey olacak. Çok şey olacak.
umarım ki umarım ki Giresun karşılaşmasından üç puan alarak buradan kaybettiğimiz iki puanı telafi ederiz. Artık öyle diyelim. Hani Giresun'da beraberliğe belki fit olurduk ama şimdi galibiyet isteyeceğiz tabii.
Tabii ya şimdi geçen hafta da Adana Demir deplasmanında iyi oynadık. E, kazanamadık. Hadi tamam o deplasmanda dedik şudur budur oyunu belli bölümlerinde rakibe hakimiyeti kaptırdı falan ama bugün yani her anlamda üstün olduğum bir maç maçı kazanmamız gerekiyor ya. Yani o golü yemememiz gerekiyor.
Evet.
bir sıfır olsun. Kazanmak gerekiyor.
Ee, evet şanssızlık, evet hakem golümüzü vermedi. Bu da önemli bir şey ama bunları bahane etmemek gerekiyor. Kazanıp, tabii kazanıp şu anda abi golümüzü de vermedi ama olsun biz kazandık diyebilmemiz lazım yani.
Aşmalıyız bunları. Bunları aşmalıyız.
Böyle bir takım kimliğine sahip olmamız gerekiyor. Ee, artık bakacağız. Milli takım arası herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet.
Bize yarayacak diye.
Evet, biz de biz de futbolcular gibi önümüzdeki maçlara bakacağız diyeceğiz.
İnşallah bize yarar.
Başka çare yok yayıncılar olarak.
Evet, evet.
Evet hocam, artık yayını toparlayalım. Son söyleyeceğin sözlerini alayım. Ondan sonra yayını kapatacağım.
Yani biz taraftar e, psikolojisiyle baktığımız için tabii ki moralimiz bozuk ama profesyoneller e, böyle bakmamalı. E, bizim gibi değil, daha sağlıklı düşünmeli. E, teşhis koyup çözüm üretmeli. E, yani kaybedilmiş bir şey yok. Sadece bugünlük moralimiz bozuk. Yarın yeni bir gün inşallah iyi olur. Samsunspor'umuz için de iyi olur. Son sözler de bunlar olsun.
Peki, e, teşekkür ediyoruz Mehmet Hoca'ya. E, bugün kaybettiğimiz iki puanı inşallah aramayız. Daha evvel İstanbulspor karşısında da evimizde puan kaybettik. E, geçen hafta Adana Demirspor, hadi İstanbul maçında kötü oynamıştık dediğin gibi.
Evet.
E, Adana Demirspor maçında iyi oynadık. E, kazanabileceğimiz maçtan iki puan e, kaybederek çıktık. Bugün e, yine iyi oynadığımız bir karşılaşmada e, iki puanı sahada e, rakip karşısında bırakarak e, çıktık. Morallerimiz e, bozuk ama bu moralleri e, toparlayacak e, zaman var. Bu e, aranın iyi geleceğini ümit ediyoruz. E, Geri dönüşte inşallah başka bir sakatlık ya da bir e, rahatsızlık, işte Covid vesaire olmaz. Artık bundan sonra tam takım e, sahada Samsunspor'u görmeye başlarız. E, devre arasında da olmuyor dediğimiz oyuncularla yolları ayırıp oluyor dediğimiz oyuncuları alabilirsek ikinci devre biz e, o lige ağırlığımızı koyarız.
Olur. Evet.
E, öyle, öyle umuyorum. Buradan e, bu mesajları vererek e, bugünkü yayınımıza da kapatıyoruz. Milli araya gireceğiz. E, T F F birinci Lig'in değerlendirmesi konusunda yarın akşam bir aksilik olmazsa e, sevgili Özcan Pehlivanoğlu üstadımla e, bir program daha yapacağım. Orada ligin tabii bütününü değerlendiriyoruz. Sadece Samsunspor'u değil. E, bu hafta oynanan karşılaşmaları da değerlendireceğiz. Sonra bir aramız var. E, bu arada işte milli takım arası, milli takımımızı belki e, masaya yatıracağımız programlar yaparız. Ben e, bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. E, enseyi karartmayalım. E, biz e, böyle günlerde yaşayacağız tabii. Bu hep kazanarak olmuyor.
Elbette. Evet.
E, hanemizde bir puan var. Yetmez ama evet diyelim ve e, e, önümüze bakalım.